Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün Instagram'dan bir arkadaşımız bir boncuklu bir model istedi arkadaşlar. Onun yapımını anlatacağım. Böyle tek renk kullanacağız. Boncuklu bir model dediğim gibi ve böyle orta boy inci kullanacağız. Modelime henüz başlamadım arkadaşlar. Başlanış kısmında göstereyim istedim. Şöyle iki zincirle tığlanmıştı. Böyle birazcık tığlamıştım model için. Şimdi ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle herhangi bir tığ battığımıza girip ipimizi oraya da sabitliyoruz. İki sıradan oluşan bir model arkadaşlar. İki sırasında aynı renkten yapacağız. Yani bana gelen model o şekildeydi. Evet, şimdi ipimizi tığımıza sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyoruz. Sonra tığımızı iki kez doladık. Bir tığ battığımızı atlıyoruz. İkinci tığ battığımıza giriyoruz. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şöyle ikisinin arasından girip kapatıyorum. Ve aşağı inerken böyle sık iğne yaparak iniyoruz. 3, 4. Böyle 4 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Ve burada yani şu tığ battığımıza girip tekrar bir sık iğne yapmıyoruz. Direkt buradan devam ediyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz yine. Tığıma iki kez doladım. Bir tığ battığımı atlıyorum. İkinci tığ battıma giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir. İkisinin arasından girip kapatıyorum. Sonra buraya 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3 ve 4.
4 tane sık iğneden sonra yine 3 tane zincir. Yine tığıma 2 kez doluyorum. Aşağıdan bir tığ battımı atlıyorum. İkinci tığ battıma giriyorum. Sonra çift kat, çift kat, çift kat çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir. Şöyle ikisinin arasından girip kapatıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 tane, buraya 4 tane sık iğne yaptık. 3 zincir yine. Tığıma 2 kez doluyorum. Bir tığ battımı atlayıp ikinci tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. 1, 2, 3 zincir. Aradan girdim, kapattım. 4 tane sık iğne. 3 zincir. Tığımıza 2 kez doluyoruz. Bir tığ battı atlayıp ikinci tığ battımıza girip çift kat, çift kat, çift kat çekiyoruz. 3 zincir, aradan girip kapatıyoruz. Bu kullandığım ip arkadaşlar, bu yazmanın renginden biraz açık bir ton. Aynı rengi değil yani. Ben zaten model gösteriyorum arkadaşlar. <laughs> Hangi iple yaptığım çok önemli değil. Sadece modeli anlatayım. Siz de yapabilin. Benim için önemli olan o. Zaten belli oluyor bakın. <laughs> O ip biraz daha açık. Evet, alt kısmı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ben bu alt kısmını birazcık daha ilerleteyim böyle. Modelimiz ortaya çıkacak şekilde. Sonra üst kısmına geçelim. Evet, alt kısmını şöyle birazcık ilerlettim arkadaşlar. Çok kolay zaten, çok çabuk gidiyor alt kısmı. Aynı ipimizle devam ediyoruz. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi <clears throat> şöyle görüntüyü netleştirelim.
Evet, şimdi burada arkadaşlar ilk başlanış kısmında şöyle ipimi şuraya bir sabitleyeyim. Tepeye 3 zincirli noktaya sabitliyoruz arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bu ilk başta sadece böyle yapıyoruz. 5 tane zincirimizi çektik. Sonra bir tane boncuk alıyorum. Şöyle biraz ilerleteyim. Evet. Şimdi bir tane boncuğumuzu aldık. Şöyle 5 zincir çektik. Bir tane boncuğumuzu aldık. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle bakın. Arka tarafa aldık boncuğumuzu. Şöyle zincirin altından girip bir tane şöyle sık iğne ile kapatıyoruz zincirimizi. Boncuğumuzu. Sonra şöyle tığıma bir kez doladım. Bu zincirimizin altından girip şöyle ilmek alıyoruz. Dibinde bir zincir çekip şu tığımızdaki ilmeğimizle aynı boyda uzatıyoruz. Tığımıza doladık. Tekrar giriyoruz. İlmek alıp tığımızdakinin boyunda uzatıyoruz. Şimdi iki ilmeğimiz oldu arkadaşlar. Aldığımız ilmekleri sayıyorum. 2, 3. Bu baştaki biraz böyle zincir, şurada zincirli yaptığımız için arkadaşlar zorlanabilirsiniz. 4. Sonrakiler trabzanlı olacak. 5. Tekrar giriyorum, ilmek alıp dibinde bir zincir çekiyorum ve uzatıyorum. Galiba 5 oldu. 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi 10 tane ilmek topladık arkadaşlar. Sonra tekrar ilmek alıp bu topladığımız ilmeklerin hepsinin içinden geçirdik. Şöyle sıkıca kapattık.
Ben şurada bir yanlışlık yaptım arkadaşlar. Onu düzelteceğim şimdi. Şöyle arkadaşlar bakın. Boncuğumuzu sabitlediğimiz yerdeyiz şu anda. Şöyle tığımıza bir kez doluyoruz. Zincirimizin altından girip ilmek aldık. Böyle uzatıyoruz. Tığımızın boyundakiyle aynı boyda uzatıyoruz. Şimdi az önce dedim ya arkadaşlar şurada yanlışlık yaptım diye. Yani şöyle tığımıza dolamıyoruz. Dolamadan tekrar zincirin altından girip ilmek alıyoruz. Tığımızın boyundakiyle aynı boyda uzatıyoruz. Sadece ilk başta tığımıza doladık. Şimdi 3, 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimiz oldu. Tekrar girdim, ilmek aldım, uzattım 5, tekrar girdim, ilmek aldım, uzattım 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ilmek topladım. İlmek alıp hepsinin içinden geçirdim. Şöyle bir zincirle kapattım. Bakın. Şimdi daha düzgün oldu. Diğerinde tığımıza dolamıştık. O yüzden olmadı. Şimdi kapattık. Sonra tığımıza iki kez doluyoruz. Sıradaki dalın tepesine girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çekiyorum. Sonra boncuğumuzu aldık. Şöyle kapattık. Arka tarafa çeviriyoruz. Ve bu trabzanımızın altından girip şöyle boncuğumuzu buraya kapatıyoruz. Sonra şöyle aynı şekilde ilmek aldım. Bu yaptığımız trabzan altından giriyoruz. Bir zincir çektim, uzattım. Tekrar girdim, ilmek aldım, bir zincir çektim. Tığımdakiyle aynı boyda uzatıyorum. Tekrar girdim, ilmek aldım, bir zincir çekiyorum dibinde. 2, 4, 6, 7, 8, 9 ve 10. Toplamda 10 tane ilmek topluyoruz. Sonra tekrar ilmek alıp topladığımız ilmeklerin hepsinin içinden geçirdik. Şöyle kapatıyoruz. Sonra yine tığımıza iki kez doladık. Sıradaki Dalın tepesine giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çekiyoruz. Boncuğumuzu alıyoruz yine. Şöyle hemen şöyle üstünden kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra arka tarafa çevirip şu yaptığımız trabzan altından girip şöyle sık iğne ile kapatıyoruz. Sonra ilmek aldık. Tığımıza bir kez doluyoruz şöyle uzatıp. Sonra bu trabzan altından girip ilmek topluyoruz. Tekrar girdim, ilmek aldım. Dibinde bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. 4 oldu. 5 6 7 8 9 ve 10. 10 tane ilmeğimizi topladık. Tekrar ilmek alıp hepsinin içinden geçirdik, kapattık. Tığımıza iki kez doluyoruz. Sıradaki dalın tepesine girip çift kat, çift kat, çift kat çekiyoruz. Sonra boncuk alıp şöyle hemen kapattık. Arka tarafa çeviriyoruz boncuğumuzu ve trabzanın altından girip boncuğumuzu buraya sabitliyoruz. Tığıma bir kez doluyorum. İlmeğim bakın uzun olacak ilmeğimiz. Böyle tığımıza bir kez doluyoruz. Tekrar trabzan altından girip ilmek aldım. Dibinde bir zincir çekip diğer ilmeklerimin boyunda uzatıyorum. 3. Şu an 3 tane ilmeğim var. Tekrar girdim, ilmek aldım. Dibinde bir zincir çektim. Uzatıyorum. 4 ilmeğim oldu. 5 6 7 8 9 ve 10. 10 tane ilmeğimizi topladık. Sonra ilmek alıyorum tekrar. Topladığımız ilmeklerin içinden geçip şöyle kapatıyoruz. Evet, bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bakın 4 tane anlatmışım. Ben şimdi bunu da tamamlayayım arkadaşlar. Size bitmiş halini göstereceğim. Evet, modelimizin tamamlanmış hali bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten güzel bir model oldu arkadaşlar ve hem de yapması kolay. Şu üst fıstıklarda biraz tabii ki zorlanabiliyor insan.
Ama çabuk ilerlediğini fark ettim ben. Umarım beğenip yaparsınız arkadaşlar. Modeli gönderen arkadaşıma da buradan çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir model yapmamıza vesile oldu o da. Umarım beğenip yapar. Evet, bu modelimi beğendiyseniz arkadaşlar videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.